İletişimin gerçekten bir dili var mı? İletişim dili nasıl oluyor? Bununla ilgili tarihe baktığımızda bol miktarda çalışmalar yapıldığını görüyorsunuz. Bunlardan bir tanesi tarihte 2. Frederick'in yapmış olduğu bir deney var arkadaşlar. 2. Frederick'in yapmış olduğu deney 13. Yüzyılda yaşanmış bir olaydı bu. 2. Frederick diyor ki insanların diyor bir iletişim dili var. Bu iletişim dili nedir diyor. Ben bunu ortaya çıkartacağım. Tanrı insanı yarattı diyor. Aslında diyor insana bir dil verdi. Bir iletişim dili verdi. Ama biz hayatın içerisinde bu iletişimin dilini bozduk. Toplumlar, kültürler o dili aldı, kendilerine göre evirdiler. Ama ben diyor insanın gerçekten dilini ortaya çıkartacağım. Bunun üzerine özel bir bina yaptırıyor. Yapmış olduğu binada belli dadılar tutuyor. İşte belli bakıcılar sistemi hazırlıyor. Sistemi hazırladıktan sonra ülkenin dört bir tarafına haber gönderiyor. 2. Frederick 13. Yüzyılda yapıyor. Hatta bu bilginin kaynağı arkadaşlar bir keşiş, Charles diye bir keşişe dayandığı söyleniyor. Literatürde var bunlar. Evet, şimdi ülkeye haber gönderiyor. Diyor ki yeni doğmuş çocukları toplayacaksınız. Bak, yeni doğmuş. Annesiyle çok daha temas kurmamış yeni doğmuş çocukları doğduğu anda alacaksınız. O çocukları diyor hemen o özel hazırlamış olduğu binada büyütecek. Özel dadılar önceden hazırlanıyor. Diyor ki yaklaşık 50 tane çocuk toplanıyor ülke genelinden yeni doğmuş. Özel bir bina dış dünyadan yalıtılmış. Bu çocuklar diyor kimseyle konuşmayacak. Dadılara diyor ki çocuklar acıktığında süt vereceksiniz. Emzirecekseniz bile diyor memenizin diyor tamamen kapatacaksınız. Çocuk meme ucundan başka bir yere dokunmayacak. Çocukla diyor kesinlikle göz teması kurmayacaksınız. Aman bici bici, ucu bucu bilmem ne demeyeceksiniz. Ağladığında konuşmayacaksınız. Hiçbir şekilde diyor sadece karnı doyur, altını değiştir, başka bir şeyine karışmayacaksınız. Göz teması dahi yok. Çocukları alıyorlar ama ortam çok güzel. Isısı güzel, özel işte dadılar, özel işte efendim besinler, çocuklar toplanıyor. Bakıma başlıyorlar arkadaşlar. Zaman ilerledikçe ciddi bir çocuklar ölmeye başlıyor. Ne oluyor falan? Çocukların şartlarını biraz daha iyileştiriyorlar. Sonra yeni çocuklar geliyor falan derken 2 yılın sonunda bütün çocuklar ölüyor. Bir yaşamış deneydir. Bizim 2. Frederick Tanrı'nın insanlara üflediği, Tanrı'nın insanlara vermiş olduğu doğal dili bulamıyor. Buradan çıkartılan sonuç ve bu konuda çalışmalar yapılıyor yine. Şöyle bir nokta arkadaşlar.
İletişimden ve sevgiden kopan çocuk ve insan ölür. Yaşama veda eder. İletişimsizlik sonucu ortada. Sevgisizliğin sonucu ortada. İletişimin ve sevginin olmadığı hiçbir yerde hayat yoktur, nefes yoktur arkadaşlar. O yüzden iletişimden asla kopmayacağız. İletişim ve sevginin bittiği yerde hayat biter. İletişim ve sevginin olmadığı yerde hayat kesilir arkadaşlar.